Merhabalar, bugün sizlerle Rogue Lineage'ı öğretmek istiyorum size. Çok fazla istek geldi. Nasıl oynanır, nasıl edilir falan gibi ve herkese teker teker de cevap vermek gerçekten çok zor. Bu yüzden tek bir video hakkında, yani tek videoda bunun hepsini konuşayım dedim. İlk başta oyunun HUD'ıyla başlayalım. Yani HUD'ı derken şu an ekranda gördüğünüz can barıdır, mana barıdır gibi vesaire. İlk başta mana nasıl kazanılır onu öğretmek istiyorum size. Mana bir yumruk atarak belli bir yaratıklara, insanlara belli bir süre yumruk atarak, yani belli bir düzeyde yumruk atarak kazanabilirsiniz. Ya da biri size üzerinize büyü atarak, yani büyü attığında kazanılabilen bir şey. Mana ne işe yarar? İnsanlara mana yumrukları atabilirsiniz. Manalı yumruklar, yani mananız doluyken yumruk atınca insanların manasını kapatabilirsiniz. Büyü yapmanızı sağlar. Büyücü yolundaki en önemli adım ilk başta manayı açmaktır. Ya da gidip şey yapabilirsiniz. Belli bir güne ulaştıktan sonra mana climb'ınız açılır. Hani tırmanırsınız ya da mana dash atarsanız ikinci güne kadar ulaştıktan sonra mana dash'iniz açılır. Daha uzağa dash atarsınız ya da birinci güne ulaştıktan sonra mana run atarsınız. Daha hızlı koşmanızı sağlar o da mananız varken. Manayı anlattığıma göre şimdi can barına geçelim. Şimdi ilk başta kırmızı bir bar görüyorsunuz. O sizin can barınız, her zaman gibi, yani her oyunda olduğu gibi. Onun altında turuncu bir bar var. Bu sizin açlık barınız. Açlık barınız varken daha hızlı canınız yenilenir. Açlık barınız yokken bayağı yavaş bir can yenilemesine sahip olursunuz. O turuncu barın altındaki yeşil bar sizin toksik barınız. Eğer fazla bir iksir içerseniz, yani genelde bundan olur, fazla bir iksir içerseniz toksik barınız fullenir ve ölürsünüz. Bu yüzden hani belli bir iksirden sonra artık içmeniz, hani içemezsiniz kısaca. O yavaş yavaş azalır ama onu merak etmeyin. Onun yanında mavi ve kırmızı bir bar var. Bu sizin soğukluğunuz ve sıcaklığınız. Çok fazla sıcak olursanız yanarak ölürsünüz. Çok fazla soğuk olursa donarak ölürsünüz. Onun yanında canınız var. Yani bende şu an 2 olan yer, o sizde 3 olur genelde. Öldükçe sizin o can barınız iner 2, 1 diye ve ondan sonra 0 olur ve karakteriniz wipe yer. Wipe yemek ne demektir? Yani şöyle, sizin olduğunuz karakter tamamen evrenden silinir, yani ölür ve onun yerine onun çocuğuyla oynamaya başlarsınız. Yani öğrendiğiniz her şeyi kaybedersiniz ve önceki karakterinizin çocuğu olarak oyuna yeniden başlarsınız. Şimdi bunu hallettiğimize göre XP kasma metotlarına geçelim. XP nasıl kasılır? Yani oyuna başladım, hiçbir şeyim yok. XP kasıp klasıma gitmek istiyorum. İnsanlar gibi işte böyle havalı hareketler falan yapmak istiyorum diyorsunuz. O zaman şöyle yapabilirsin abi. XP kasmak da şöyle. XP kasma metodu hit mantığıyla gerçekleşir. Mesela hit mantığı da nasıl olur? Bir zombi mushroomlara gittiniz. Eğer oyunda kasmak istiyorsanız belli iki yer var. Bir zombiler, bir de zombi mushroomlar. Zombi mushroomlara gitmenizi tavsiye ederim. Zombi mushroomlara gittikten sonra zombi mushroomları vurmaya başlayacaksınızdır. Eğer elinizde mitril bir kılıç varsa zombi mushroomlar büyük ihtimal 20 vuruşta falan ölecektir. Ama elinizde bronz bir kılıç varsa zombi mushroomlar 40 vuruşa falan gibi, yani sallıyorum şu an sayıyı, dayanabileceklerdir. Yani zombi mushroomlardan bronz kılıçla mitrile göre daha fazla hit kasmış olacaksınız. Yani Daha hızlı bir şekilde Mithril'e göre XP kasacaksın. Yani şimdi sen Mithril bir kılıç alırsan daha hızlı keseceksin, daha az hit vuracaksın. Bu yüzden daha az XP kasmış olacaksın. Ama mesela bronz alırsan daha fazla kesebileceksin. Yani daha fazla vurabileceksin. Daha az hasar vurduğu için bronz kılıç. Ve daha fazla XP kasmış olacaksın. Yani XP kasarken bronz kılıç, yani bronz eşyalar çok çok daha iyi normal eşyalara göre. Şimdi XP mantığını öğrendiğinize göre bu XP'yi kasacaksınız. Mesela oyunda size der ki 4 tane zombi mushroom öldür. Anladın mı? Hani o 4 kere tamamen bronz kılıcınla vura vura öldürürsün. Mesela 8 tane öldür der mesela. Sonra TF'i maxlayabilecek kadar XP toplamış olursun der. Okey. Silver kasma mantığına geçelim o zaman bundan sonra. Silver kasma mantığı şöyledir. Silver kasmak için klaslar vardır. Mesela Blacksmith. Gidersin ondan sonra öyle etrafta madenleri toplarsın, para kasarsın. Ya da etraftaki trinketları toplarsın ya da gidersin şey olursun. Çiçekçi olursun, gidersin etrafta çiçekleri toplar, onları satarsın. Böyle fazla seçenekler var ama genel olarak trinketlar toplarsın falan filan ve onları satarsın. Silver'ını böyle kasarsın. Etrafta trinket spotları olur. Orada scroll'lar da çıkar, büyü kitapları da çıkar, büyücü de öyle olursun. O şekilde para da kasabilirsin. Sonra klaslarımıza da gidelim. Klaslarımızda orderly chaotic mantığı vardır. Orderly chaotic nedir? Orderly iyilik, chaotic de kötülük. Aslında bunlar tam olarak bu anlamlara eşit olmuyor ama ben bu konuları pek araştırmadığım için, tam olaylarını bilmediğim için de size net bir cevap veremeyeceğim bu konuda. Orderly dediğimiz şey yani bir insanı hapse atmak ya da iyilik yapmaktan geçerken chaotic dediğimiz bir şey de insanları öldürmektir. Assassin edersin, yani böyle assassination edersin, öldürürsün insanları falan. Bunlar sana chaotic verecek şeylerdir. Kısaca oyunun özeti budur. Anlatabileceğim kadar. Eğer bir sorunuz varsa alta yazın ki cevap verebileyim. O zaman iyi günler.